Sevgili öğrenciler, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf tarih dersi 2. ünite konu başlıklarından ilk çağın siyasi organizasyon türlerini anlatacağız. İlk siyasi organizasyon türleri. Sümerler'de site olarak bilinen şehir devletleri ortaya çıkmıştır. Babil Devleti benzeri bir yapıda olsa da iktidarı ele geçiren güçlü krallar merkezi otoriteyi daha da güçlendirmiştir. Asurlular ise istilacı bir yapıya sahiptir. Mezopotamya dışında pek çok yeri yönetimine alarak imparatorluk görünümüne kavuşmuştur. Hititler'de kralın yanında Pankuş adında bir meclis vardır. Kral alacağı kararlarda bu meclise danışmıştır. Tavananna adı verilen kraliçe de yönetimde etkilidir. Yunan medeniyetinin ortaya çıktığı coğrafya dar bir sahil şeridine sahip olması, yüksek dağlarla birbirinden ayrılması nedeniyle merkezi devletler kurulamamış, polis adı verilen şehir devletleri ortaya çıkmıştır. Atina, Sparta gibi polisler arasında bitmek bilmeyen mücadeleler yaşanmıştır. Şehir devletlerinin ordularını güçlendirme çabaları geniş kesimlerin siyasal haklar elde etmesinde ve siyasi yapının demokratik bir nitelik kazanmasında etkili olmuştur. Şehir devletlerinde kralın hak ve yetkileri meclisler tarafından kısıtlanmıştır. Kralın yetkilerinin azalması, onu denetleyen meclislerin yetkilerinin artmasıyla krallık artık bir saltanat olmaktan çıkmış ve belirli bir sınıf tarafından seçilmeye başlanmıştır. Böylece soylular iktidarı ele geçirerek aristokratik yönetim anlayışını kabul ettirmiştir. Hatırlayalım, saltanat ne demekti? Yönetim hakkının babadan oğula geçmesine deniyordu. Yani kısacası kralın oğlu da kraldır anlayışı. Bir yönetim şekli olarak oligarşi, aristokratlar arasından belli bir zümrenin krallığı yönetme hakkının kendilerinde olduğunu iddia etmesi ve yöneticilerin sadece o gruptan seçilmesi oligarşi denilen yönetim anlayışını doğurmuştur. İlk çağ Yunan kentlerindeki bu seçim cumhuriyet ve demokrasi anlayışının ilk izleridir. Ancak seçimlerde sadece belli kişiler aday olabilmekte ve halkın tamamı değil, sadece soylular oy kullanabilmektedir. Yunan medeniyeti içinde soyluluğa dayalı ayrıcalıklı sınıf olan aristokratlara veya halka karşı zaman zaman güç kullanarak yönetimi ele geçiren kişiler olmuştur. Bu kişilere tiran, bunların yönetimine de tiranlık denmiştir. Satraplık ne demektir? İlk çağda Persler sahip oldukları geniş coğrafyaların yönetimini kolaylaştırmak için satraplık adı verilen yönetim birimlerini kurmuştur.
Arkadaşlar bir nevi valilik veya eyalet sistemi diyebiliriz. Ülke eyaletlere ayrılmış ve bu eyaletler satrap adı verilen idareciler tarafından yönetilmişti. Satraplar merkezden gönderilen memurlar tarafından denetlenmişti. Ayrıca merkezi otoriteyi güçlendirmek ve eyaletler arasında iletişimi kurmak amacıyla Persler gelişmiş bir posta teşkilatı kurmuşlardı. Yani iletişim merkezle olan diyalogları nedeniyle çok önemli. Bu da otoriteyi ne yapmakta? Güçlendirmekteydi. Perslerden etkilenen Büyük İskender satraplık idaresini benimsemiştir. Böylece Büyük İskender'den Roma İmparatorluğu'na ve daha sonra başka imparatorluklarda da bu yönetimi görebiliyoruz. Roma satraplık idaresinde değişiklikler yaparak geliştirmiş ve eyalet sistemini uygulamıştır. Roma'da kraldan sonra etkin bir danışma kurulu olan senatoya soylular girebilmişti. Roma toplumu patriciler, plebler, köleler olmak üzere 3 sınıfa ayrılmıştı. Senatoda görev yapan soylu sınıfa patrici, Roma'ya sonradan gelip yerleşenlere de pleb adı verilirdi. Köleler ise Roma'nın işgali altındaki ülkelerden getirilmiş patricilerin evlerinde hizmetçilik ya da uşaklık yapan, tarlalarda işçi olarak çalışan sınıftı. Yönetim gibi askerlik ve devlet memurluğu görevleri de patricilerin imtiyazındaydı. Patriciler sınıf ve kavim farkı gözetmeksizin insanları eşit kabul eden Hristiyanlığı da ayrıcalıklı konumlarını kaybedecekleri korkusuyla engellemeye çalıştılar. İlk devletlerde askeri, sosyal ve ekonomik yaşam. Mezopotamya'da ekonomik hayatın temelini tarım oluşturuyordu. Depolama, kuraklık ihtimaline karşı ürünün depolanması ve dağıtılması amacıyla Sümerler tapınaklarını depo olarak kullandılar. Yazı, bu ürünleri kayıt altına almak için kullanılan semboller sayesinde çivi yazısı icat edildi. Mezopotamya'da medeniyetin gelişimi yazının bulunmasıyla hız kazandı. Ticaret, ihtiyaçları karşılamak adına yapılan uzak mesafeli ticaret bölge ekonomisi için çok önemliydi. Bu ticari faaliyetler Mezopotamya medeniyetinin başka bölgelere yayılmasına da yardımcı olmuştur. Toplumlar soylular, din adamları, köleler gibi sınıflara ayrılmıştır. Halkın çoğunluğunu tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçiler oluşturur. Toplumda marangozlar, yazıcılar, çömlekçiler, mimarlar, duvarcılar gibi zanaatkarlar ve zengin tüccarlar vardır. Günümüz modern yaşamında hala önemli olan ulaşım, mimarlık ve madenlerin işlenmesi, çömlekçilik, dokumacılık, çiftçilik, kanal yapımı gibi pek çok medeniyet unsurunun temeli Mezopotamya'da atılmıştır. Ayrıca günümüzde de kullanılan çömlekçi çarkı M.Ö. 4500'lerde Sümerler tarafından kullanılmaya başlanmıştır.
Lidyalılar kral yolunu kullanarak ticarette gelişmiş ve büyük bir refaha kavuşmuştur. Frigler temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Tarım başta hukuk olmak üzere Frig toplumunda hayatın her alanını etkilemiştir. Dokumacılıkta gelişen Friglerden günümüze kalan tekstil parçaları vardır. Urartu kralları da tarımsal üretimi artırmak amacıyla barajlar ve su kanalları inşa etmişlerdir. Burada günümüzde de hala kullanılmakta olan Doğu Anadolu'daki Urartulardan kalma Şamran kanalına ait bir fotoğraf görüyoruz. Yunan coğrafyasında kurulan polisler dağlık arazi nedeniyle yeterli hububatı üretememiştir. Bazı şehirler bu sorunu çevre bölgelerin kolonicilik yoluyla çözmeye çalışmıştır. Bu şehir devletleri gıda ihtiyaçlarını karşılarken ticari alanda da gelişme göstermiştir. Yunanlar zeytinyağı, şarap ve imal ettikleri malların ihracına karşılık buğday ve ham madde ithal etmiş ve böylece ticari alanda gelişme göstermiştir. Yunan Yarımadası'nın coğrafi yapısından dolayı ilk çağda bu bölgede geniş topraklara hükmeden merkezi bir devlet kurmak çok zordur. Bu yüzden bu coğrafyada Atina, Sparta gibi şehir devletleri kurulmuştur. Büyük İskender dönemi askeri, ekonomik ve sosyal yaşama bakacak olursak, Doğu seferini Pers İmparatorluğu'na ait ticaret yollarını ele geçirmek amacıyla düzenlemiştir. 13 yıl gibi kısa bir sürede Makedonya'dan Hindistan'a kadar geniş bir coğrafyada hüküm süren Büyük İskender, bu topraklarda ya kendi adına şehirler kurmuş ya da var olan şehirleri yeniden düzenlemiştir. Bunların başında Mısır'daki İskenderiye gelmektedir. Ayrıca Büyük İskender, Perslerin oluşturduğu yol ağlarını da geliştirerek ticarete ve ulaşıma önem vermiştir. Roma'da Yunan şehir devletlerinden farklı olarak yayılmacı bir politika izlemiştir. İlk çağda askeri zaferlerle geniş bir alana yayılmış ve buralardan elde edilen ganimet, vergi ve insan gücü sayesinde maddi imkanlara ulaşmıştır. Ayrıca imparatorluğun yükselişinde hakimiyeti altına aldığı bölgelerde düzenli yol ağları kurmaları ve bu yolları güvenli hale getirmeleri de etkili olmuştur. Roma İmparatorluğu gelirlerinin önemli bir kısmını kolonizasyon faaliyetlerinden sağlamıştır. Romalı tüccarlar Akdeniz ve Batı Avrupa'daki Roma topraklarında oluşan barış ortamından faydalanarak uzun mesafeli ticaret yapmıştır. Mısır'da Nil Nehri etrafında verimli ovaların oluşması Mısır'ın temel geçim kaynağının tarım olmasını sağlamıştır. Mezopotamya toprakları özel mülkiyet iken Mısır'da tüm topraklar Firavun'a ait ve toprakları kullananlar da kiracı durumundaydı. Üretim devlet tarafından planlanır, vergiler ve kiralar ekili topraklardan düzenli olarak Firavun adına toplanırdı. Ticaretin Firavun'un adamlarının denetiminde olması Mezopotamya'da olduğu gibi bağımsız zengin bir tüccar sınıfının doğmasını engellemiştir.
Mısır'da Nil'in sularının taşması sonucu tarlaların sınırları birbirine karışmış ve bu tarlaları ayırmak için geometri ilmi gelişmiştir. Mısırlılar yine bu taşkınların zamanını tespit etmek için güneş yılını hesaplamıştır. Böylece güneş yılı esaslı takvim bulunmuştur. Ölümden sonra yaşama inandıkları için ölülerini mumyalamışlar ve böylelikle insan vücudunu tanımışlar, tıp ve eczacılık bilimlerinin gelişmesini sağlamışlardır. Tanrı kral anlayışına bağlı olarak firavunlar için piramit adı verilen anıt mezarlar yapılmıştır. Orduya bakacak olursak ilk çağ medeniyetleri sahip oldukları zenginlikleri korumak için ordu kurmak ihtiyacı görmüşlerdi. Bu orduları bazen başka medeniyetler üzerinde hakimiyet kurmak için kullanmışlardı. Mesela Büyük İskender'in yaptığı gibi. Ya da Kadeş Savaşı'nı buna örnek olarak verebiliriz. Mısır ile Hititler arasında Suriye toprakları için yapılmış bir savaştı. Her iki tarafta büyük ve güçlü ordulara sahipti ve birbirlerine üstünlük sağlayamadı. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmamanızı sizden önemli rica ediyorum. Herkese başarılar.